ikinci Sultan Abdülhamid Han'ı okuyacağım. Ve yazı evet. bugün gazetesinde de ciddiydi. Osmanlı padişahlarının 34. ve en yüksekleriydi. İslam halifelerinin 99. dokuzuncusuydu. 1258 1842 ve tevellüt etti. 1293'te halife oldu. 1336 yani 1918'de vefat etti. Rahmetullahu aleyh. Şehzade Taş'ta dedesi Sultan Mahmud'un türbesindedir. İslamiyete hizmeti saymakla bitirilemez. Halife Sultan Abdülaziz Han İslam düşmanlarına alet olanlar tarafından şehit edilir. Sonra 5. Murat da hal edilir kendisi kukla olarak halife yapıldı. Avrupa'da bilirli ocakları, İslamiyet'i yok etmek için hazırladığı yıkıcı planları kıyasıya hoplatmaya başlarken önlerine dikildi. Soyu asli, ruhu temiz, aklı, zekası ve ilmi hem kalabalık üstün olduğu için İslam'a karşı asırlar boyunca hazırlanmış olan sinsi, alçak ve vahşi suikastı hemen sezdi. Hazırlayanları ve maşa olarak kullandıkları sahte kahramanlarını iş başından uzaklaştırdı. Ellerindeki paçavralarını parçaladı. İslam bilgilerini yani din ve fen ve ahlak bilgilerini memleketin her yerine yaydı çok sayıda kültürlü din adamı yetiştirdi. Müslüman temiz bir gençlik yetiştirdi. Küfrün, irtidatın kökünü kazıdı. Bu yüzden düşmanların bıraktığı eserlerini görenler bu iftiralara aldanmadı. Ona dil uzatan yalancılardan bilim adamı, yazar maskesi altında çalışan düşmanlarından ve bunların söyledikleri yalanlardan nefret ettiler. Onun büyüklüğü karşısında hayran kaldılar. Eshab-ı Kiram kitabında yazılı olan bu kadar. Savvay İdim Bir gün Beşiktaş'ta Yıldız'daki Hamidiye Camii'ni ziyarete gittim. İhtiyar bir imam beni gezdirdi. Cami-i Şerif'te Sultan Hamid Cennet Mekanı'na hediye edilmiş olan Kabe örtüsünü levhaları gezdirdi. Sonra yukarıya çıktık. Hünkârın namaz kıldığı yeri gösterdi. Daha sonra bir odaya ve nâyet affedersiniz abdesthaneye girdik. Abdesthane taşının üstünde iki tane zavul vardı. Zavulların iki kadife döşeliydi. İhtiyar dedi ki bu yolunları Sultan Hamid cennet mekan yer gibi. Sultan Hamid'in mübarek ismini işitince gözlerim sulandı. Halife-i Müslümin'in mübarek ayaklarının temas ettiği o yolunlara eğildim, yüzümü, yanaklarımı sürdüm, öptüm. Gözlerimin yaşı yolunlara damladı. Hocam, Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri bir gün buyurdular ki, Başkaya şehrinde bir medresem vardı. Bu medresede 20-30 talebe okutuyordum. Talebenin yemesi, dert Kapı açıldı. Gayet giyinmiş Türkiye'de lazım olan birçok kitap ismi verdim. Biraz sonra hepsi, hepsini yazdı. Cebinden defterini çıkardı. Bütün ihtiyaçlarını deftere yazdı. Biraz sonra veda etti gitti. Konuşması gayet nazik. Elbisesi gayet muntazam ve temiz olduğundan bunun bir İstanbul olduğunu anladım. Birkaç ay geçti. Ben artık bunu unutmuştum. Bir gün Medreseye postacı geldi. Seni postaneler istiyorlar dedi. Gittim. Bunlar sana geldi dediler. İki büyük sandık gösterdiler. Bu iki sandık kitap doluydu. Kitapları sandıkları aldım. Hayvana biz nüktüm. Ben de Sandıklar açıldı. Bir de ne bakayım? Sandığın içinde iki ay evvel isimlerini yazdırdığım kitaplar üzerinde bir kağı Halife-i Müslimi Sultan Abdülhamit Han'ın hediyesi duruyordu. Demek ki Sultan Abdülhamit Han bütün Anadolu'ya, bütün ilim yuvalarına böyle bedava kitap gönderiyor. Size bir başkasını da anlatmak istiyorum. 949 senesinde Bursa Askeri Lisesi'nde öğretim müdürüydüm. Okula yeni bir kumandan tayin edildi. Ben binbaşıydım. Beni çağırdı. Müdürüm, seninle Bursa şehrine inelim tanışma ziyareti yapalım dedi. Beraber Bursa'ya indik. Evvela valiyi sonra belediye başkanını polis müdürünü ziyaret ettik. Tanıştık. Nihayet sonra mekteplere geldik. Bursa Erkek Lisesi'ne girdik. Lise müdürü Kimyager, yaşlıca bir adam. Odada odasında bize kahve ısmarladı. Kahve içerken bizim kumandan zatife olsun diye dedi ki, Sayın Müdürüm, Mektebinizin en havadar, en aydınlık, en ferah odasını kendinize ayırmışsınız. Bu haksızlık değil mi? dedi. Müdürüm. Şöyle cevap verdi. Kumandanım bu oda mektebimizin en iyi odası değildir. Mektebimizin her odası böyle iyidir. Her odası böyle havadar, aydınlık ferah. Bu mektebi ikinci Sultan Abdülhamit Han yaptırmıştır. Memleketin her tarafına her vilayete aynı şekilde bu yerini kendisi saraydan emretmiş. Bu binayı Bursa'da öyle bir tepe üzerine kondurmuş ki ne kadar yol açılsa istimlak edilse bu bina yıkılmaz. Çünkü buradan yol geçmez. Bursa'da keşiş daha olduğu için Güneş gündüzleri kısadır. Bu mektebi öyle bir yere yaptırmış ki güneş sabahleyin önce bu mektebe gelir. Akşam en sonra buradan ayrılır. Bu mektep öyle sağlam yapılmış ki senelerden beri bir tamir görmemiş. Ben manastırda bu binada okudum. Çünkü daha manastırdan Halep'e, Şam'a kadar her vilayette aynı binaları yaptırmış. Ben de bunu tatbik ederim. Çünkü Ankara'da yeni Yenişehir istasyonunun yanındaki kayaların üstünde Ankara Lisesi taş bina aynen Bursa'daki erkek lisesinin aynıydı. Yerine hastane tıp fakültesinin bir kısmı yapıldı. Ondan 20 sene evvel Önüne İslam harfleriyle yazılmış bir kitap geçti. Kitabın ismi Hatırat-ı Abdülhamid-i Han-ı Sani. Yazan da Mabeyn Başkatibi Esat Bey. İslam harfleriyle yazılmış 100 sayıda kadar bir kitap. Geleğinde diyor ki Sultan Hamid Cennet Mekan Mülkiye Mektebi'nden yani siyasal bilgiler okulundan birinci çıkanı saraya katip olurdu. İkinci ve üçüncü derecede mezun olanları Baba verirdi. Talebe çalışsın diye talebeyi teşvik etmek için her sene birinci çıkanı saraya alır. Ben Mülkiye Mektebi'ni birincilikle bitirdiğim için saraya alındım diyor. Senelerle alışarak nihayet başkenti oldu. Bir gece İngiltere'den bir şifre geldi. Hacer'e cevap vermek lazım idi. Cevabı yazdım. Fakat sultana imza ettirmek lazım idi. Gece yarısı yatak odasına gittim. Kapıyı vurdum. Açılmadı. Bir daha çaldım. Yine açıldım bekledim. Acaba bir emri hak mı vakı oldu? Sultana bir şey mi oldu diye üçüncü defa hızlı hızlı vurma başlamadan kapı açıldı. Bir de baktım Sultan Hamid kolları sıvalı elinde havlu kullanıyor. Evlat seni beklettim değil mi? Kusuruma bak. bekletti. Çünkü bu milletin hiçbir kağıdına abdestsiz bir imza atmadı. Onun için abdest aldı. Oku dinleyeyim dedi. Okudum çok güzel yazmışsın. Bismillahirrahmanirrahim deyip imzaladı. İşte böyle memleketi Allah'ın emriyle sadakatle hulus bir şefkatli baba gibi idare ediyoruz ki. Bundan 10 sene evvel Beyler Bey'inde Birkaç sene oturduk. Orada Beyler Bey sarayının bekçilerinden birisiyle ahbab oldum. Yaşlı bir adamdı. Bir gün dedi ki Sultan Hamit Cennet Mekan Beyler Bey sarayındayken polisler nebetle bekliyorlardı. Polisin birinin o gece çocuğu dünyaya gelecekmiş. Tesadüf o gece de nebetçi. Birkaç çocuğu var. Ailesi kalabalık. İttihatçılar zamanında her şey pahalı. Polis Yarına ne alacağını bilemiyor. Parası yok. Düşünüyor, taşınıyor. En son diyorum ki, böyle sıkıntı, felaket içinde yaşamaktansa yarın sabah nöbeti teslim ettikten sonra sıhtımdan kendimi denize atıp öleyim bu sıkıntılı halattan kurtulayım diye karar veriyor. Tam nöbeti teslim etmeye birkaç dakika kala yukarıdan pencere açılıyor. Bakıyor polis Sultan Hamid cennet mekan sarkmış. Evlat, evlat al şu torbayı diye yukarıdan bir kese altın atıyor. Bunu al, sana hediyem olsun. Çoluğuna, çocuğuna fark edersin. Sakın intihar etmeye kalkışma. İntihar çok büyük günahtır. Diyor ve tencereden içeri çekilir. Polis ağlıya ağlıya bunu bana anlattı. Ve Sultan Hamid'in bir veli Allah'ın bir enliyası olduğuna yemin ederim diye ağlayarak söyledi.